Sinema severlerin kısa filmi Koza, Kasaba, Mayıs Sıkıntısı, Uzak ve İklimler filmleriyle tanıdığı yönetmen Nuri Bilge Ceylan, bizleri bu kez fotoğraflarıyla büyülüyor. İstanbul Film Festivali kapsamında Milli Reasürans Sanat Galerisi'nde açılan Sinemaskop Türkiye sergisinde fotoğrafçı Nuri Bilge Ceylan'ın kendi deyişiyle film için mekan arayışını bahane ederek memleketin dört bir yanında çektiği ya da yarattığı diyelim enstantaneler var. Nuri Bilge Ceylan'la bugün Reasürans Sanat Galerisi'nde Çin'in sinema kanalı JJTV 6'nın yaptığı röportajın sonrasında Hollandalı bir gazetecinin yapacağı röportajın öncesinde konuştuk. Türkiye'nin dört bir yanından panoramik ama bunun çarpıcılığının ötesinde doğayı, insanı, tarihin izlerini daha önce hiç görmediğimiz bir kompozisyonla anlatan kareler. Bu kareler Nuri Bilge Ceylan'a ait. Nuri Bilge Ceylan'ın fotoğraf ve sinema ile ilişkisi Boğaziçi Üniversitesi'nde okuduğu yıllarda resme olan ilgisiyle başlıyor.
Zannediyorum ben görsel sanatlar eğitimimi Boğaziçi Üniversitesi'nin eski kütüphanesinde aldım. O zaman kütüphane şimdiki rektörlük binasının olduğu yerde ahşap zemini olan gıcırdayan bir zemini vardı. Onun alt katında mahzen gibi böyle soluk ışıkların olduğu, bir köşesinde eski bir koltuğun durduğu ama kimsenin inmediği ve bütün o yabancı dergilerin ve eski kitapların eski sayılarının olduğu çok geniş bir arşiv vardı. Yani o zamanlar ortalıkta böyle çok dergi şey falan yoktu yani kaynak yoktu. Orası benim için inanılmaz zengin bir yerdi. Dolayısıyla orada yıllar harcadım ben yalnız olarak o koltuk, eski koltukta, o yabancı işte ressamların eserleri karşısında, fotoğrafçıların, gravürlerin yıllar harcadım. Zannediyorum ben çerçeve ve görsel sanat eğitimimi orada aldım diye düşünüyorum. Çok sosyalliği de sevmezdim. Böyle herhangi bir şeye sıkıldığım zaman hemen oraya o koltuğa kaçardım. Birkaç tane büyük cilt yığardım yanıma. Onlara böyle bakarken huzur bulurdum.
Nuri Bilge Ceylan'ın kareleri de resim sanatından etkilendiğini ortaya koyuyor. Akla gelen isimlerden biri Büyük Bruegel.
Tabii yani Bruegel, abi Bruegel, diğer büyük Bruegel de vardır. Jean Bruegel'in bir resmine ben Hermitage Müzesi'nde bir saat en az baktığımı hatırlıyorum.
Ama Uzak Doğu'nun yalın çizgileri ve kompozisyon anlayışı da Nuri Bilge Ceylan'ı etkilemiş.
Resim sanatının insana daha huşu veren, daha derin düşünmeye sevk eden bir tarafı her zaman vardır. Aynı zamanda Japon ve Çin resmi de beni çok etkilemiştir. Klasik Çin resmi. Onda da inanılmaz bir denge duygusu vardır. İnsanı derin düşünmeye sevk eden manzara resimleri ağırlıklıdır. Onlar da beni çok etkilemiştir.
80'li yılların başında nü fotoğrafları çeken Nuri Bilge Ceylan, sinemaya başladıktan sonra fotoğraftan kopuşunun nedenini şöyle anlatıyor.
Sinema yeni başladığım zaman beni çok korkutan bir sanattı. Çok öğrenmem gereken ya da bilmediğimi zannettiğim çok gizler barındırıyordu sanki. Dolayısıyla o endişe bende başka bir şeyle ilgilenmeye pek fırsat bırakmıyordu. Dolayısıyla devamlı eksikliklerimi kapatmaya yönelik harcıyordum bütün çabamı. Fakat daha sonra yavaş yavaş sinemayı bir yere oturtmaya başlayınca yani boş zamanlarımı artık daha başka bir şeye ayırabileceğim duygusu doğdu içimde. O da doğallıkla fotoğraf oldu. Çünkü onu özlediğimi de anladım. Yani fotoğraf üretme aşaması açısından fotoğraf çok daha farklıdır ve daha zevklidir. Hani yalnız çalışabilirsiniz. Bir manzara karşısında yalnız o daha kolay ilişki kurabilirsiniz filan. Yani filmde hani ne kadar güzel ya da etkileyici bir manzara çekseniz bile onu 50 kişi seyretmekte olduğunuz için çekim sırasında hiçbir zevk, hiçbir şey hissetmezsiniz. Ama fotoğraf terapi gibi gelir o anlamda insana. Yani o manzarayı kendi ruhunuzun süzgecinden geçirip öyle yansıtırsın. Yani bir manzarayı ben hiçbir zaman olduğu gibi şey yapmam, görmem. Yani onu görmek istediğim gibi çekmeye, yaratmaya çalışırım.
Ve fotoğrafı özlediğini fark ettiği an.
Bir tesadüfle başladı biraz. Uzak filmini bitirdikten sonra biraz dinlenmek için, ki dinlenmeye çok ihtiyacı olur insanın bir filmden sonra, Kapadokya'da bir arkadaşımızı ziyarete gitmiştik. Arkadaş bizi çevrede gezdirirken bir akşamüstü son derece tesadüfen şu Kapadokya fotoğrafını çektim orada. Sonra İstanbul'a dönüp onu bastığımda çok beğendim bu fotoğrafı. Aa ya ne kadar iyi çıkmış falan, nasıl olur falan gibi bir duygu geldi. Bu duygu beni bunu devam ettirmek, bu çalışmayı duygusu yarattı bende böyle bir sonuç. Aynı teknikle, aynı yöntemle yine panoramik olarak Türkiye'nin çeşitli yerlerini çeksem mi falan. Önce şeyle başladım, yani landmarkları çekmek istiyordum. Bazı sevdiğim harabeleri, işte Ağrı Dağı'nı falan. Daha sonra giderek o içimdeki dünya genişledi ve bunu her şeye uygulamaya ve çekmeye başladım.
Peki böylesine çarpıcı çerçeveleri nasıl yaratıyor? Bunda sinemanın da katkısı var mı?
Yönetmenlik insanın dünyayı kendi anlamına zorlama alışkanlığı getiriyor biraz. Dolayısıyla hani dış gerçekliği olduğu gibi kabul etmek istemiyorsunuz. Yönetmenlikte gelen bu alışkanlık fotoğrafa da sirayet etti. Yani bir fotoğrafın içini düzenlemek ya da ona istediğiniz anlamı vermek bir sinemaya göre çok çok kolay geliyor.
Filmlerinin görüntü yönetmenliğini de yapan Nuri Bilge Ceylan'a aslında sinemayla uğraşırken zihnen fotoğraf çekmeye devam ettiğinizi söyleyebilir miyiz diye soruyoruz.
Film çekmek de bir bakıma hani fotoğraf çekmek sayılabilir bir yere kadar tabii. Yani o yüzden hani görüntüyle uğraşmayı bırakmadım denebilir ama bir yandan da bırakmıştım. Yani fotoğrafı bıraktığım zaman belki pragmatik nedenlerle biraz resim sanatından da uzaklaşmıştım. Mesela şimdi yeniden resim sanatı yeniden etkilemeye başladı beni. Daha çok zaman ayırıyorum ona da. Kitaplar getirtiyorum. Derin duygular duyuyorum resimler karşısında. Yani yaş ilerledikçe ve bir eylem içinde ilerledikçe insan biraz dünyaya pragmatik bakmaya başlıyor zaman azaldıkça falan. Şimdi hani belki de hani fotoğraflarımda kullanmak amacıyla falan da resim sanatına bakıyor olabilirim bir yandan da. Yani böyle bir tarafı da var hayatın. Hayat böyle.
Ceylan'ın fotoğraflarını özel kılan bir başka nokta daha var. Baskı malzemesi ve tekniği.
Eskiden beri fotoğrafın dokusu da içeriği kadar benim için önemliydi. Yani onun parlaklığı, kullanılan kağıt, bunlar da insana da yine değişik bir haz verir. Eskiden fotoğrafta en sevmediğim şey o fotoğraf kartlarından, kartlarının dokusundan, parlaklığından hiç memnun değildim. Yani o sulu boya kağıtları gibi kağıtlara basabilsek keşke diye bir duygu geçerdi içimden. Şimdi yeni teknolojide inkjet baskılarla falan bu mümkün hale geldi. Dolayısıyla benim için daha zevk verici, daha sonucu kontrolümüz altında tutabileceğimiz bir forma büründü teknoloji sayesinde. Dolayısıyla memnunum. Yani daha eskiden şu dokuyu elde edemiyordum. Yani şu dokuyu elde edebilmek için çok uğraştım, çok denemeler yaptım. Fotoğrafı özel zamana dayanıklı, pamuklu kağıtlara, sulu boya kağıdına benzeyen kağıtlara bastıktan sonra üzerine bir takım vernikler sürüyorum iki kat. O hem dayanıklılığını arttırıyor hem fotoğrafın parlaklığını ve dokusunu istediğim hale getiriyor. Yani bu tip şeylerle uğraşıyorum. Bunlar da iyi geliyor zaten insana, dinlendirici şeyler.
Nuri Bilge Ceylan'ın en sevdiği karesi Karlı Dönemeç.
Karlı dönemeç fotoğrafını severim. Çünkü normal hayatta çok sıradan gibi görünüyor. Tepe başıdır orası. Çok sıradan gibi görünen bir yerden çıkarılmış bir fotoğraftır. Hani görkemli bir yerden çıkarılan bir fotoğraftan çok kimsenin fark etmeyeceği bir yerden çıkarılmış iyi bir fotoğraf beni daha çok heyecanlandırır genellikle. O yüzden o fotoğrafı severim.
Fotoğrafa kendi ifadesiyle bir tesadüf sonucu yeniden döndüğünü anlatan Nuri Bilge Ceylan, bundan sonra makinesinden pek kopamayacakmış gibi görünüyor.
Ben yeni bir projeye daha başladım çoktan. Bir yıldır yan olarak başka bir proje daha yaptım. Onun da fotoğrafları bayağı birikti. Ama biraz daha birikmeden ortaya çıkarmak istemiyorum. Ama panoramik değil yani, daha normal.